Başında gördünüz. Parayla satın al- alamadığımız birçok güzellikleri gördük. Biz de bugün mutfağımızda, yani dolabımızda yaratıcılığımızın konuşacağı bir tabak çıkaracağız. Yemek yapacağız yani yine ama farkında mısınız? Hep bir şeyleri satın almak istiyoruz. Hep böyle herkes tavuk sote yapar abi. Herkes böyle kremalı mantar, kremalı makarnalar yapar. Ama biz böyle çürümeye mahkum olan sebzelerimizi kullanıp yemek yapacağız. Kendimize yakışır. Yani bunun için e, tabii bir aşçı ya da bir Sivaslı olmanıza gerek yok. Evet, şimdi mutfağa girelim bakalım neler var. Görüşürük. Sonunda mutfaktayım. Şimdi sizlere dolaptaki malzemelerimi sayacağım. Patlıcan var, havuç, sonra bir tane kabağım var, iki tane de domatesim var. Şimdi biz bu fırın yemeğinde domates sos ve e, beşamel sos yapacağız. Ama domates sos yapmam için yeterli domatesim yok. E, haliyle dışarıdan da bir şey almayacaktık. O yüzden e, salçalı sulu bir sos yapabiliriz. Belli değil. Sonra böyle kalan bir tel peynirim var dolaptan. Sonra bir de kaşarım var. Ee, bir de şöyle bir fırın kabına ihtiyacınız var. Böyle borcam da olur, fark etmez. Beşamel içinde e, beşamel içinde süt, muskat, bu olmayabilir. Yani sadece tuz, karabiber ekleyebilirsiniz. Bir de bir de unum var. Ne diyorsunuz canım? Başlayalım. Bir de ocağınızda böyle bir tavanız olsun. Bir de e, sos için, beşamel sos için böyle bir minik tencerem var. Gördüğünüz gibi patlıcanları bu şekilde yapıyorum. Sanki lazanya gibi. Lazanya makarnası gibi. Şöyle. Bunlar bu arada bostan patlıcanı. Aslında diğer patlıcanlar da da olur. Fark etmez. Parçalanması sorun değil. Her türlü kullanacağız.
Tavanın altını yaptık. Döküm tavanın altını yakıyoruz. Çok az bir yağlıyorum. Az olsun lütfen. Ayrıca e, sebzelerinizi yıkayın. Hani ben yıkıyorum. Videoda o kısımları kesiyorum hani şey olmasın diye. Canım benim pasaklısınız yani ben anlamıyorum ki böyle, böyle bir şey olamaz atıyorum. Ben anlamıyorum. Evet, böyle açık. Bunları böyle alt üst ne yapıyoruz? İz yapacağız. Yani birazcık da pişireceğiz. Çünkü sebzelerin çiğden koyarsak patlıcanlar, kabaklar çabuk pişer, havuç diri kalır. O yüzden böyle alt üst yapıyoruz. Bir ön pişirme. Bunu tutup bir lazanya makarna alıp hani aynı şekilde beşamel ve domates sosu yaparak da böyle sebzeleri küp küp doğrayıp da yapabilirsiniz ama e, maksat komple sebzeden yapmak istiyorum ve gerçekten bu iki sos, beşamel ve domates sos çok fazla yakışıyor. Yani sebzeye, ete, kıymalı versiyonu, işte köfteli versiyonu acayip lezzetli oluyor. O yüzden siz bu iki sosu e, dilediğiniz makarnalarda kullanabilirsiniz. Havuçları patlıcanlardan daha çok e, ateş, daha çok ateşte tutun ki hani pek bir diriliği kalmasın. Diğer sebzelere göre daha çok sert olduğu için hani diri kalmasını istemiyorum ben. Şöyle çevirelim. Görüyorsunuz. Biz işi biliyoruz. Sıra geldi beşamel sos yapmaya. Görüyorsunuz tencerede bir kaşık tereyağı ve çok az zeytinyağı var. Şimdi bunu unla kavuracağım. Yani unu kavuracağız. İki kaşık böyle, iki yemek kaşığı. Hatta iki buçuk atalım. Ya da üç atalım. Terazi burcu tarif verirse. Neyse, üç kaşık, üç yemek kaşığı. Onu kavuruyorum şimdi. Şey katıyorum, böyle peynir de katıyorum. Yani böyle tel peyniri olur, dil peyniri, kaşar olur. Ve uzayan bir peynir olması yeterli. Dolapta da zaten çok az bir dolapta da zaten e, çok az bir tel peynirim kalmıştı. Onu böyle üstüne ekliyorum. Altını kısın. Altın, altını kapatın. Şöyle tel peynir ekledim. Çok az.
Bu sırada da bir de e, muskat rendeliyorum. Ben vallahi muskatı çok seviyorum. O yüzden bayağı rendeliyorum. Tamam, yeterli. Bakın böyle sakız gibi olsun. Bunun içine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Biliyorsunuz ki e, sebzeler bir buçuk yemek kaşığı ekleyeyim hadi. Pardon, iki ekleyeyim. Birazcık daha ekleyeyim. Biliyorsunuz ki sebze, sebzeye hiç tuz vesaire eklemedik. O yüzden e, beşamelin ve salçalı salçalı sosun e, tuz oranını ve böyle baharat oranını e, kendi zevkinize göre ayarlayın. Şöyle çok az. Bu kadar. Evet, sıra geldi şimdi yerleştirmeye. İki sosum hazır. Tam. Canı. Şimdi bak, ilk defa, ilk defa şu an tadına bakıyorum.
Beşamel sos o kadar çok yakışmış ki sebzelere. Anlatamam canım. Tavada ben ters yüz yaptım ya, siz onu birazcık daha bekletebilirsiniz. Çünkü çok hafif bir dirilik var. Ama ben seviyorum böyle. Onun dışında muazzam. Eğer bu tarifi beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Dilediğiniz tarif, istediğiniz tarifleri aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aç ağzı bakayım. Aç. Aç.